Merhabalar efendim. Burcu Filiz Hanım'la sohbetimize devam ediyoruz. Merak ettiğiniz soruları kendisine yöneltmeye devam ediyorum efendim.
Merhaba tekrar.
Evet Burcu, tekrardan merhaba. Şimdi menopoz sürecine girmek istiyorum.
Merhaba.
Çünkü kadınları en çok yıpratan süreçlerden biri de menopoz.
Evet.
Menopoz ne demek? Menopoz yumurtalıkların artık yumurta üretmemesi demek. Bitiyor. Bitti.
Peki hocam bunun öncesi de değil mi var?
Östrojen gitti. Evet, tabii bazı kişilerde işte akut strese falan bağlı olduğu zaman hızlı bir östrojen düşüşü oluyor.
Doğru.
İşte cerrahi menopoz gibi, akut stresli gibi durumlarda o kişiler menopozu çok daha zor geçiriyorlar.
Hı hı.
Daha hızlı vücutta yıkımlar oluyor. Ciltte de, kemikte de, kalp sağlığında da, zihinde de.
Artık bir de erken de başlıyor değil mi hocam sanki?
Evet, çok hızlı başlıyor, çok erken başlıyor.
Kaçlara kadar düştü sanki.
Normalde bizim ülkemizde ortalama 46-47 yaş, 5 yıl önceki veriden bahsediyorum.
Hı. Yine güzel.
Şu anda bir literatür verisi yok ama çağın getirdiği zorluklar artık menopozu daha erken yaşlarda görmeye başladık hastalarımızda.
Hı hı.
Bazı kişilerde de daha böyle yavaş yavaş kesilir, işte geç geç olur, az olur falan. Bunlar biraz daha slow geçerler. Onlar da değişiklikler yavaş yavaş başlar. Şimdi ben bu noktada cildimiz hızlıca buruşuyor, kırışıyor, nemini kaybediyor. Yani elimizden uçup gidiyor. Yani ben hani o sürece de başlamış biri olarak bu söyleyeceğin hap bilgiler benim için çok önemli.
Evet. Hı hı hı. Işıl ışılsınız hocam. Hiç lütfen öyle bir şey söylemeyin. Şimdi doğru. Bunun öncelikli olarak aslında bir psikolojik bir altyapısı var. Yine hep hormonlardan bahsediyoruz. Gerçekten bizler için çok çok önemli. Bu süreçte kadınlar psikolojik açıdan kendilerini iyi hissetmiyorlar. Çünkü ciltleri matlaşıyor, saçları matlaşıyor, saçları zayıflıyor. Biraz daha böyle formunu, o berraklığını, o ışıltısını kaybediyor.
<laughs> Avuç avuç dökülüyor.
Dökülmeler oluyor, tırnaklarımızda yine kırılmalar, işte uzamamalar, incelmeler oluyor.
Başlıyor.
Dişlerde yine aynı şekilde yüz aşağı doğru kendine östrojen bizim için çok önemli değil mi hocam?
Yer çekiminin etkisi. Evet, östrojen.
Ve aynı zamanda işte kolajen sentezi de azaldığı için ciltteki hyaluronik asit dengesi bozuluyor. Doğru beslenme bu süreçte yine çok önemli. Fakat biz artık burada bayanların hem medikal anlamda, medikal estetik anlamda hem de yüzeyden uyguladığımız medispa dediğimiz cilt bakımlarını biraz daha derin dokularda, biraz daha cihazları içeriye koyarak, oradaki elastin kolajen lifi aktive edecek bazı içeriklerden de faydalanarak menopoz dönemini, oradaki o cilt kuruluğunu ve sarkmalarını aslında geriletecek bazı vitamin takviyeleriyle, doku altı mezoterapi uygulamalarıyla, gençlik aşıları olabilir, PRP aşıları olabilir. Tabii burada kişinin, siz de kullanıyorsunuz ve biliyorsunuz hocam, PRP'de kişinin kendi kanındaki vitamin ve mineral değerleri de bizler için çok önemli. Dolayısıyla aslında biz artık biraz daha hazır yapıdaki kolajenlerden ve gençlik aşılarından, vitamin ve minerallerden destekler alıyoruz. Ve süreçte yine hem dokuyu yüzeyden hem ürünleri biraz daha arttırıp, yoğunlaştırıp, biraz daha nemi hem cihazlar devreye giriyor.
Yoğun kullanarak, hem cihazlar,
Dört koldan ele alıyoruz. Ne yapıyoruz? Burada yine gözlerimiz korkmasın. Periyodik bazı bakımlarımız var. Haftada 2 ya da haftada 1 gibi uygulamalarla kişiyi öncelikle tanımlayıp bir protokol oluşturuyoruz. Onları da çok sıkmadan. Burada çok keyifli, evet tabii ki hem doku altı analizlerimiz yapılıyor.
cilt analizi yaparak.
Yani biz artık şunu tespit edebiliyoruz. 1-2 yıl sonra cilt altında kişiye özel ne gibi şeyler bizi bekliyor? Dokunun altında aslında bu tarz birikmeler oluyor. İşte leke varsa, melazmalarla ilgili bir sorun varsa bir ağacın kökleri gibi düşünün. Dokunun altında bazı 3D çekimler yapıyoruz. Ve biz orada aslında lekeleri kontrol ediyoruz. Ne kadar sonra yüzeye çıkacak, yüzeyde ne kadar derinleşecek, biz bu lekeyi nasıl açabiliriz? Yüzeyden açabilir miyiz yoksa doku altı da onu desteklememiz gerekiyor mu gibi. Ya da çizgiler ya da nem tutuşundaki hyaluronik asit dengesi ne kadar azalmış, elastin kolajen lifte nasıl kırılmalar olmuş. Bunlarla ilgili önce biz önümüze tamamen bilimsel reçetemizi alıyoruz. Matematiksel bir değeri var bunun. Orada o matematiği gördükten sonra periyodumuz başlıyor. Beraber süreci de doğru yönetiyoruz.
Peki şimdi menopoza gelmeden yapılabilecek bir şey var mı? Ya da bir kadın düzenli periyodik bakımlarını yapmalı mı?
Tabii.
Menopoza ilk hissettiğinde mi gelmeli yoksa o aşamaya gelmeden neler yapabiliriz, gelmeli miyiz?
Çok güzel hatır. Hayır. Evet. Ben hep diyorum ya, gerçekten uzman bir kişileri olmalı. Her sıklıkla olmasa da bunları danışabilecekleri, bayanlar çok önemli, özeller bu konuda. Hatta ben şey diyorum, biz mens dönemlerinde bile danışanlarımızla çok konuşuyoruz. Orada da biliyorsunuz sıkıntılı bazı durumlar oluyor. İşte kuruluklar oluyor, nemsizlikler oluyor, aknelenmeler oluyor, anlık akneler çıkıyor ve telaşlanabiliyorlar. Dolayısıyla biz o dönemleri de doğru yönettiğimiz için kişilerle biz premenopoz dönemi, işte menopoz öncesinde de kişileri ele alıyoruz. Eğer zaten bir kişi 30'lu yaşlarında doku altı uygulamalara başladıysa, vitaminlerini, doğal kolajenlerini, siz doğal kolajen öneriyorsunuz. Ben zaman zaman sıvı kolajen, eğer doğal kolajen alamıyorsa sıvı kolajenlerden de faydalanmalarını sağlatıyorum danışanlarıma. Biz burada ne yapıyoruz? 30'lu yaşlardan itibaren de doku altı mezoterapilerine başlıyoruz. Ben her zaman şunu diyorum, radikal uygulamalar öncesinde eğer astarımızı, cildimiz en önemli astarımız gerçekten, doğru bakarsak, doğru uygulamalar yaparsak biraz daha az dolgular, biraz daha az, yani görüntüyü değiştirecek uygulamalardan ziyade astarımızı doğru yaparsak eğer hem kırılmalarımız az oluyor, hem dokumuz daha nemli oluyor. O süreci zaten çok agresif bir şekilde yönetmemize gerek kalmıyor. O yüzden biz gerçekten bayanları 30'lu yaşlarında böyle profesyonel kimliklerle çalışmalarını tavsiye ediyoruz.
Hep şey denir. Gömlek kırıştığı zaman makineye atıyorsun, kırışık çıkıyor ya.
Dikiş ve ütü de tutmaz.
Dikiş ütü de tutmuyor. Yani hep böyle ütüleyip kullanmak, ütüleyip kullanmak. Öyle olunca zaten kırışıklıklar da oluşmuyor, leke zemini de oluşmuyor. Ben açıkçası hani bazı kadınlar diyorlar ya da işte bazı insanlar işte doğal yaşlanalım, işte doğal sürece girelim.
Evet. Yine doğallığı bozmuyoruz.
Evet, doğalı bozan bir şey yok ama süreci yavaşlatıyoruz.
Tabii. Biz aslında dokuya...
Birden çökmenin getirdiği psikolojik bunalımı almış oluyoruz. Yani ben şahsen açıkçası çok radikal değişimlere karşıyım ama formunu koruyabilmesi için de cilde istediğini vermek gerekiyor.
Kesinlikle. İşte burada kaçırdığımız nokta şu. O yüzden herkes birbirine benziyor kelimeleri hala duyduğumuz şeyler.
Aa, evet, evet.
Çünkü çok agresif protokoller ve bir anda uygulanıyor. Dolayısıyla her zaman danışanı, biz böyle bir danışanımız geldiğinde zamanımız kısıtlı değil, öyle de bakmamak lazım. Gerçekten doğru yönetmek çok önemli. Biz dokunun altını beslemezsek bir leke protokolünü bile çalışırken agresif, hemen bir karbondioksit lazer, hemen bir dermapen tedavisi, hemen bir radikal uygulamalar.
Hemen açmaya çalış. Suyucu uygulama.
Biz onlardan birazcık kaçınıp zaten doku zedelenmiş, zaten doku diyor ki bende bir hasar var ve ben yüzeye bir şemsiye açtım. Lütfen beni önce bir onar. Ben hep böyle bakıyorum.
Bu kadar güzel bir tabir. Yüzeye bir şemsiye açtım, beni gör onar.
Evet.
Ve onu onarmak yerine agresif işlemler aslında dokuyu daha da derinleştiriyor.
Bu benim tam. Derinleştiriyoruz, hem de daha da yoruyoruz. Hani yara iyileşme mekanizmasını devreye sokalım derken aslında biz yıpratıyoruz. Hücresel bir travma oluştururken orada doku zedeliyken bahsediyorum ama cilt dokumuz gayet böyle sizler gibi ışıl ışıl ise burada agresif protokolleri uygulayabiliriz. Bir miktar daha bize gözeneklerimizde yardımcı olur. Ama zaten lekeyle savaşan bir cilt, zaten çizgileri çok yoğun olan bir ciltle karşı karşıyaysak eğer biz burada doku altını önce destekliyoruz.
Bir süreç evet besliyoruz.
Güçlendiriyoruz, besliyoruz.
Sonrasında da uygulamalarımızı, o agresif protokollerimize ihtiyaçlarımızı sonra geçiyoruz.
Güzel bir, çok güzel.
Sonra da doğru bir şekilde yönetiyoruz yine.
Şimdi insanlar birbirine benzemeye başladı gerçekten Burcu. Yani hepsinin kaşlar şöyle, hepsinin dudaklar böyle.
Hep vardı bu, hep söylenen. Çünkü kişiye uygun uygulamalar.
Yani bir de aslında o aşamaya gelmeden nasıl diyeyim, senin söylediğin şeyler yapılmamış. Bir de diyor ki hani 50'li yaşlara gelinceye kadar idare edeyim, gerdiririm, çektiririm. Yani aslında bu aşamaya gelmedi, belki de hiç gelmeyecek bu düzenli bakımlarını ve cildin ihtiyaçlarını yerine koysa.
Tabii aslında burada Tabii ki. Şöyle hocam, yani ben 41 yaşındayım ve cilt kalitemde henüz gerçekten hani dolgu uygulamaları bu arada çok severim. Gerçekten de gerektiği yerde kullanılmalı. Fakat biz burada pointler dediğimiz minik travmalar varsa eğer dokularda onları yerine koymak amaçlı. Evet, şekil yine bozukluğu varsa şekillendirmek amaçlı kullanıyoruz. Fakat bazen biliyorsunuz ki işte şişirmek amaçlı, şekili önemsemeyip sadece orada bir doku oluşturmak amaçlı kullanılıyor. Burada da yapay görüntüler ortaya çıkıyor ve kişiye özel uygulamalar yapılmıyor. Bizim burada vücuttaki ve yüzümüzdeki proporsiyonumuza, çene kemiğimize, kemiklerimize uygun oranda işlemler yapılmalı. Artık hani gözdeki estetik algısı ve el yeteneği de tabii ki de buradaki hocalarımız bizler için çok önemli. Bu bir el yeteneği ve bir bakış açısı aslına bakarsanız. Dolayısıyla burada doğal bir şekilde sağlıklı yaş alabiliriz ve daha az uygulamalar ya da daha az dolgulardan destek alabiliriz bir süre sonra. Çünkü doku artık dolmuş, doku zaten yeterince güzel, yeterince dolgun.
Cerrahiye hiç de ihtiyaç kalmıyor o zaman. Sadece kaybettiğini yerine koyarak ilerlemek gerekiyor.
Kaybettiğini geri almak. Evet, çok doğru.
Çok teşekkür ederim bu güzel sohbet için.
<laughs> Ben çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, yorumlar kısmına merak ettiğiniz soruları sormayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız efendim. Sağlıklı günler dilerim.